Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün ekip arkadaşlarımdan Ahmet Şahbaz'la Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Viktoria Plzen'le 0-0 berabere kaldığı maçı değerlendireceğiz. Ahmet hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Sen nasılsın Songül?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi 0-0'lık bir sonuçta yine de puanla döndü Fenerbahçe Türkiye'ye. Ama maçla ilgili konuşulacak pek çok detay var. Ama her şeyden önce ben Fenerbahçe'nin oyununu genel olarak nasıl değerlendirdiğini merak ediyorum.
Ya aslında bence oyun yeterli değildi dün. Yani kazanmak için belki pozisyonlar bulundu. 3-4 tane net pozisyon var. Yani onlardan biri gol yapılsa belki 3 puana dönülebilirdi ama genel olarak ben oyunu pek beğenmedim aslında. Hani o akışkanlığı sağlayamadı takım. Bir de bence en büyük sorun dünkü maçta hani Gedson İsmail orta sahasıyla oynarken o hiçbir dönen topu alamadı takım. Yani bu orta sahayla oynuyorsanız zaten hücumda zaaf veriyorsunuz bu ikili oynadığınızda. En azından dönen topları almanız gerekiyordu. Oyuncuların birçoğundan yeterli performansı göremedik dün. Özellikle hücum hattında Talisca, En-Nesyri, işte Oğuz ya da nasıl diyeyim Szymański'den de zaten hiçbirinden bekleneni göremedik. Pozisyon verilmedi. Net bir pozisyon yok en azından. Direkten dönen bir topu var Pilsen'in ama o da iyi bir şuttu yani. Öyle net verilen bir açıktan dolayı görmedi Fenerbahçe o pozisyonu. Ama genel anlamda dün Fenerbahçe'yi çok olumlu görmedim. 3 puan alınsaydı bayağı önemli bir avantaj olacaktı bence ilk 8 için.
Ki hani şunu merak ediyorum. Fenerbahçe'nin son dönemde oynadığı maçları aslında bu maça kadar oyun olarak daha umut verdiğini konuşmuştuk. Pek çok yorumda buna yönelikti.
Evet.
Ama sence bu maçta ne eksikti?
Ya bence bu maçta eksik rotasyon yapmıştı hoca biraz. Hani onun biraz ceremesini çekti diyebilirim. Çünkü hücum hattında yaptı genellikle rotasyon. İşte Kerem'i dinlendirdi. Duran formdaydı. 11'de oynatmadı yine. İşte Nene oynamadı. Asensio 11 başlamadı. Bu uyumsuzluk, yani ön taraftaki uyumsuzluk çok net dikkat çekti dün. Çünkü hani hiç, bence Fenerbahçe açık alan buldu olması gerektiği gibi. Pilsen deplasmanında bu açık alanları bulmak önemli ama hiçbirini değerlendiremediler. Hani özellikle Oğuz'un ikinci devrenin başında En-Nesyri'ye attığı bir pas var. Hani hiç pas vermesi direkt kaleye doğru gitse büyük ihtimalle boş kaleye çevirecekti ama öyle bir pas verdi ki yani pek anlayamadım Oğuz'un da neden bu durumda olduğunu. Ben dünkü sonucun daha çok ön hattın uyumsuzluğuna bağlıyorum. Bir de biraz nasıl söyleyeyim kalite eksikliği vardı ön hatta. Bu yüzden böyle gerçekleşti.
Peki Maçla ilgili detayları konuşuruz tabii ki ama ben önce şu pankart olayına bir değinelim istiyorum. Şimdi muhtemelen bu başka bir ülkede başka bir şekilde olsaydı, şimdi gerçi aslında daha nasıl bir reaksiyon alınıp alınmayacağını bir de bilmiyoruz da alınacağını da bilmiyoruz. Bu tür bir pankart başka bir takım tarafından başka bir şekilde yapılsaydı muhtemelen şu an alacağı cezanın boyutlarını konuşuyor olurduk. Ama dün akşam fazlasıyla ırkçı bir pankart vardı Viktoria Plzen taraftarlarının açtığı. Sen bu konu hakkında neler söylemek istersin? Düşüncelerini merak ediyorum açıkçası.
Yani açıkçası ben o pankarta nasıl izin verildiğini hala anlamadım. Yani nasıl olabilir böyle bir şey? Çünkü direkt bir ırka karşı nefret söylemi içeriyor. Yani Türklerle savaş olmalı yazıyormuş. Yanlış çevrilmiyorsa.
Hı hı.
Hani biz daha önce Türk, sadece Fenerbahçe'den bahsetmeyeceğim. Burada Fenerbahçe sadece Fenerbahçe'nin konusu değil çünkü bence bu. İşte ne bileyim Avrupa Şampiyonası'nda Merih Demiral işte Türklüğün sembolü olan bir bozkurt işareti yaptığı için siyaset olarak değerlendirildi bu. Ama bu pankart makul olarak görülmüş. Yani çok ilginç gerçekten. Buna bir ceza verileceğini falan bu arada düşünmüyorum ben ama işte TFF'nin hatta Dışişleri Bakanlığı'nın da devreye girmesi gerekebilir bu konuda. Çünkü açıkça bir ırkçılık var. UEFA'dan daha önce çok gördük böyle bu tarz konularda bize karşı hani ayrımcılık ayrımcılığa izin verildiğini gördük. İşte Müslüman ülkelere daha çok yapılıyor, Türklere daha çok yapılıyor böyle şeyler. Hani sürekli o klasik konuşamadım.
<laughs>
Discrimination kelimesini çok fazla kullanıyor. Hani ayrımcılığı çok fazla kullanıyor ama bundan daha üstün bir ayrımcılık nasıl olabilir? Ben onu anlayamadım. Bence bu sadece Fenerbahçe'nin konusu da değil, tekrar söylüyorum. Çünkü ülkemize karşı yapılmış bir şey bu. Ve bu pankarta izin verilmesi en büyük sorun. Yani inanılmaz, bence inanılır gibi bir şey değil bu. Dediğim gibi bence devlet yetkililerinin de devlet otoritelerinin de bu konuda ben adım atacağını düşünüyorum. İnşallah bir ceza alır Pilsen kulübü en azından. Ve utanmadan, utanmadan diyorum, tweet atmışlar bu pankartlı bir de. Yani açıklamasını da yapmışlar tekrar. Burada bu yazıyor diye de söylemişler yani. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ceza alacaklarını düşünmüyorum ama inşallah alırlar. En azından cezasız kalmamalı bu kadar açık bir ırkçılık.
Ben ceza almayacakları konusunda seninle hemfikirim bu arada.
Yani alışığız maalesef, buna alışığız.
Yani o pankart oraya giriyorsa zaten bir şeyler çoktan göze alınmıştır. Ya da bir şeylerin rahatlığı zaten vardır.
Yani biz daha önce çok gördük. Yani örnek veriyorum, siyasi olarak ülkemizin arasının gergin olduğu bir ülkeyle, ne bileyim Ermenistan'la falan maç yapıldığında Atatürk posterlerinin içeri alınmadığını falan yaşadık biz. Hani biz bunları yaşarken Atatürk bu hani bizim ülkemizin kurucusu yani ne sakıncası olabilir ki, değil mi normalde posterinin? Biz bunları yaşarken hani insanlar Türklerle savaş olmalı diye direkt bizzat hedef göstererek bir ırkı pankart açabiliyorlar. UEFA harika bir organizasyon. Böyle devam etmeli.
Peki, o zaman biraz daha bu arada hakemin o skandal kararını en sona bırakacağım. Onu en son konuşmak isterim. Ben birkaç isme değinmek istiyorum.
Tabii.
Bunların en başında da bence En-Nesyri geliyor. Nitekim hani geçen sezonda da aslında tam olarak bekleneni verdi mi diye soracak olursam bence tam olarak kendisinden bekleneni veremedi ama artık bu beklenenin de çok uzağında bir ivmeyle devam ediyor yoluna. Dün akşam hele ilk yarıda bir pozisyonu vardı. Nerelere vurdu, neler yaptı bir türlü anlamadığımız izleyiciler olarak, spor severler olarak. Ama bir En-Nesyri'yi konuşalım derim ben. Acaba diyorum bazen hani bir Jhon Duran baskısı mı oluştu üzerinde bilmiyorum ama bir En-Nesyri'yi konuşabiliriz bence.
Ya konuşalım. Son söylediğinden başlayayım. Ben baskı falan hissettiğini düşünüyorum açıkçası.
<laughs>
Çünkü yani geçen sezon da bu En-Nesyri üzerine oynuyordu Fenerbahçe. Dzeko ile beraber oynuyordu ki yani daha çok açık bulsun falan. Bu sezonda Duran zaten daha Beşiktaş iki maçtır falan oynuyor. Duran zaten yeni döndü. Bundan önce de böyle de En-Nesyri. Hani topla ilişkisi gerçekten çok zayıf. Ama en büyük sıkıntı bence çok iyi yaptığı bazı şeyler var genel olarak kariyerinde. Hani tek vuruşları iyi mesela. Ya da dün bulduğu pozisyon, o savunma arkasına sarkıp karşı karşıya kaldığı pozisyon. Hani onu yapamıyorsan senin işin yok takımda gerçekten. Hani senin olayın o zaten. Ama şunu söylemem lazım. Orada pozisyonda yani tamam hızını gösterdi. Açık alanda hızlı bir oyuncu. Savunma arkasına sarktı ama o yani şutu gerçekten anlamadım. Ben ilk başta ilk izlediğimde herhalde savunmacıya çarptı. O yüzden bu kadar yavaş dedim ama pas vermiş bildiğin kaleciye, yani inanılmaz bir şut. Ama hani gol kaçar. Bunlar sıkıntı değil. En büyük sıkıntısı oyunun içine giremiyor. Hani takımda herkes, yani takım zora girdiğinde, oyun sıkıştığında herkes forvete bakar. Bu dünyanın her yerinde böyledir bence. En-Nesyri o bakacağınız forvet değil. Yani topu ayağına attığınızda tutamıyor. Ya da ne bileyim kafa topu çok yüksek hava hakimiyeti var ama kafa toplarında indiremiyor ya da indirse de yanlış yere indiriyor.
Yani bilmiyorum, çok gol atan bir oyuncu aslında. Bu sezon 7 golü var. Geçen sezon penaltısız 30 gol atmış bir oyuncu ama bu şekilde zannetmiyorum hani taraftarla arasının iyileşeceğini. Geçen sezondan örnek vereyim. Dzeko yanlış hatırlamıyorsam 15-20 gol attı. Ama herkes bayılıyordu Dzeko'ya. Yani sadece gol değil bu olay. O yüzden buradan Duran'a da bağlayabilirim.
Hı hı.
Duran'ın bu şekilde devam ettiği sürece formayı alacağını düşünüyorum artık. Özellikle Kayseri maçında hazır mı bilmiyorum. Hani bu hafta oynanacak Kayseri maçında hazır olur mu bilmiyorum ama milli aradan sonra bir sakatlık falan olmazsa yine ben ilk 11'e yerleşeceğini düşünüyorum Duran'ın. Çünkü Duran dün oyuna girdi. Hani Fenerbahçe'nin bütün net pozisyonları o andan itibaren Duran, Fred, hani bir tamam ilk yarıda En-Nesyri'nin kaçırdığı var işte. Duran topu tutuyor. Sırtı dönük oynayabiliyor. Rakip savunmayı bozuyor. Hani zaten şutları falan çok etkili bir oyuncu. Beşiktaş derbisinde de gördük. Hani anormal bir gol attı. Duran'ı şöyle özetleyebilirim. Duran'ın performansı Fenerbahçe'nin sezonunun kaderini belirleyecek bence bu sezon. Duran iyi oynarsa Fenerbahçe şampiyonluğun adayı olur. Ama Duran yine böyle bir var bir yok olursa Fenerbahçe'nin ne ligde ne Avrupa'da çok başarılı, yani istenen düzeyde başarılı olacağını düşünmüyorum ben. Onun dışında Duran'la ilgili şunu söyleyebilirim. Saadettin Saran'a bir parantez açmak gerekiyor bence. Yani ilk geldiği günden itibaren yanından ayırmadı. O biraz böyle ilgi isteyen, biraz samimi ilişkilere ihtiyaç duyan bir oyuncu Duran. Yani amatör ruhunu koruyan bir oyuncu daha doğrusu. Saran Başkan'ın ben bu konuda çok doğru davrandığını düşünüyorum. Çünkü her zaman yanında oldu. Hani sakat mı değil mi diye söylentiler varken dahi, hani bilerek mi oynamıyor gibi imalar yapılırken dahi açıkça söyledi. Bu oyuncu sakat dedi, iyileşecek dedi, oynayacak dedi. İyileşti, oynadı ve hani çok da önemli bir gol attı son derbide. Bu maçta da hani o malum pozisyona geleceğiz. <laughs> Orada hani başrol oyuncusuydu. Ben Duran açısından Fenerbahçe'nin iyi bir yolda olduğunu düşünüyorum. Yani Duran'ın iyi bir yolda olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe için çok umut verici bir şey Duran'ın bu kadar istekli olması.
Bu arada En-Nesyri için belki çok şey konuşacağım ama bence Fenerbahçe santrforu değil.
Yok, bence de değil.
Yani değil, o yüzden.
Şu Şu var, hani şey, kalite olarak bahsetmiyorum ama büyük takımların aradığı forvet değil. Hiçbir zaman hani Sevilla'dan geldi mesela. Sevilla kötü bir takım değil ama liginin şampiyonluk adayı değil. Hani hangi lige giderse gitsin En-Nesyri'nin oynaması gereken takımlar orta sıra işte dördüncülüğe beşinciliğe oynayacak takımlar olmalı. Çünkü o topu tutma olayı yok yani. Tutamıyor adam. <laughs> Elinden gelmiyor yani.
<laughs>
O yüzden yani çok iyi niyetli oynuyor aslında. Hani hiçbir zaman kötü mücadele ettiğini falan görmedim ama yetenek olarak burada bence de yani büyük takım forveti denecek bir oyuncu değil.
Sahanın bir diğer en kötü isimlerinden biri bence Talisca'ydı. Hani En-Nesyri ile kapışırlar yani bence. İşte böyle nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çok fazla oynadığı oyuna ben anlam veremedim açıkçası Talisca'nın. Yine kötü şut tercihleri vardı. Ben senin de benimle hemfikir olacağını düşünüyorum.
Ya zaten biraz benim Talisca'ya olan düşüncelerimi <laughs> biliyorsun.
<laughs>
Ama yani dün şöyle, zaten En-Nesyri ve Talisca'nın aynı anda oynadığı hiçbir maçta Fenerbahçe'nin iyi olduğunu hatırlamıyorum ben neredeyse. Çünkü yani birbiriyle o kadar yan yana gelmemesi gereken bir ikili ki bu iki oyuncu. Ama Fenerbahçe sezon başında bu ikisi üzerine kadro planlaması yapmıştı. En büyük yanlışlardan biri buydu. Talisca dün çok fazla yerde gördük. Faul almaya çalışıyor belki yani takımını rahatlatmak için. Ama yani hiç ayakta kalamadı. Bunu nasıl söyleyeyim, nasıl aşar? Fiziğini bu saatten sonra inanılmaz geliştireceğini düşünmüyoruz zaten hiçbirimiz. O çevikliğini yitirmiş. Normalde ayağını koyması gereken rakiple arası, topun arasına ayağını koysa orada faulü alacak ama koyamadığı için, koyamadan kendini yere düşürdüğü için hakem de bunu gördü. Çoğu zaman da bence doğru karar verdi. Faul yoktu o pozisyonlarda. Ama sıkıntı şu ki belki yine söylüyorum En-Nesyri yerine en uçta başlasa, arkasında Asensio falan olsa daha iyi bir Talisca izleyebilirdik. Yani beraber oynadıklarında ben ikisini ayrı ayrı konuşmamız gerektiğini pek düşünmüyorum. Çünkü beraber bir sorun En-Nesyri ve Talisca. Beraber oynadıklarında dün gördük yani biri tutamıyor, diğeri koşamıyor. Biraz <laughs> nasıl söyleyeyim yeter.
Al birini vur ötekine gibi bir durum var sanki biraz amiyane tabiriyle.
Evet, yeter yetersiz bir hücum hattı oldu. O yüzden Talisca'nın da yani son 15 dakika 20 dakikadan fazla Fenerbahçe'de oynaması gerektiğini düşünmüyorum normal şartlarda ben.
Peki ben gecenin iki yıldızına, ya şahsen benim için öyle ama bilmiyorum senin için de var mıdır? E, iki yıldızını da değinmek istiyorum çok ufak. Biri Ederson, biri Skriniar'dı.
Hı hı.
Zaten çok fazla kalitesini tartışabileceğimiz isimler değiller bunlar. Ama işte bu Ederson'un hani böyle sıkışan oyundaki o bir pas opsiyonu olması hani artı yetenekleri. Skriniar'ın bence çok büyük bir kaptan olma yolunda ilerlemesi Fenerbahçe için pozitif kazanımlar. Bilmem sen ne düşünürsün?
Ederson'dan başlayayım.
Hı hı.
Ederson gerçekten bence şu Stuttgart maçından beri çok üst düzey oynuyor. Yani oradan beri hissettiriyor bu. Hani ben Ederson'un Brezilya milli takımından Manchester City'den falan geliyorum. Onu hissettiriyor bence, sahada gösteriyor.
Hani dediğin gibi ben de en çok Fenerbahçe'nin büyük bir lüksü var. Her rakip takım sahaya kaleci dışında 10 kişi yayılırken Fenerbahçe'nin 11 kişi yayılma lüksü var. Yani Ederson libero gibi oynuyor çünkü. Hani o kadar iyi uzun top atıyor ki hani e, bir gün Fenerbahçe'de penaltı falan atarken görürsek ben şaşırmam yani açıkçası. O kadar düzgün ayakları var. Dün de çok önemli yani hata yapmaması gereken kurtarışlarda hep yani güven verdi. Fenerbahçe'nin çünkü kalesinde daha önce çok daha nasıl güven vermeyen kaleciler gördük bence. Ederson öyle bir isim değil yani net bir bunu kurtarır. Bu zor top bunu kurtaramaz. Bunları biliyorsun zaten Ederson'la ilgili. Skriniar tam bir general. Hani çok beğeniyorum gerçekten. Hani bütün savunma hattını hizaya getiren böyle nasıl söyleyeyim o hepsinde bir şey özgürlüğü var. Hani biz bir ileri çıkalım zaten Skriniar var. O toparlar arkaya özgürlüğü var. Savunmadaki diğer üç oyuncuda da kim oynarsa oynasın. Tabii büyük bir kaptan olma yolunda dedin. Buna katılıyorum. Fenerbahçe hani tabii Fenerbahçe kariyeri bittiğinde ne kadar başarılı olacağını göreceğiz. Ama başarılara getirirse yani Fenerbahçe efsaneleri arasında bile sayılabilir bence kariyeri bittiğinde. Çünkü hani bazen öyle bir top kazanıyor ki mesela adam rakip oyuncu geçti zannediyorsun ama geçememiş oluyor. O anda oyuncu da öyle hissediyor muhtemelen. Ben Skriniar'ı geçtim diyor ama bir şekilde alıyor topu ayağından. İnanılmaz bir liderlik özelliği var. Bunu Inter'de zaten gösteriyordu. Inter kariyerinde de bu tarz bir oyuncuydu ama Paris Saint-Germain'de pek gösterememişti. Bu seviyede bir oyuncunun zaten buralarda hani nasıl diyeyim Fenerbahçe'de, Galatasaray'da ya da Beşiktaş'ta bizim kulüp, büyük kulüplerimizde liderlik etmeme şansı bence zaten yok. Hani biz o kadar büyük kulüp, hani Paris Saint-Germain değiliz biz. Hani o kadar büyük olmadığımız için Skriniar buraya geldiği zaman zaten doğal lider oluyor. Geçen sezon ilk geldiğinde andan beri böyleydi. O zaman tabii Dzeko ile Tadic olduğu için biraz bu rol paylaşılıyordu. Bu sezon pek öyle oyuncusu yok Fenerbahçe'nin Skriniar dışında. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin efsane bir oyuncusunu canlı canlı izliyor olabiliriz şu anda. Bu tabii kariyeri bittiğindeki başarılara bağlı olarak tekrar değerlendirilebilir.
Peki o halde o malum hakem kararına geçebiliriz. Şimdi bütün ajanslarda, bütün fotoğraflara baktığımda zaten aslında çok bakmaya gerek yok ama neyin ne olduğu aşikar. Şimdi verilmeyen bir penaltı var. Tamamen kaderle oynanıyor. Ama aslında daha da skandal olan şey Fred'in sarı kart görmesi. Bence bu daha büyük bir skandal karar. Bu hakemin tavrı, verilmeyen penaltı ve Fred'in sarı kartı hakkında ne söylemek istersin merak ediyorum.
Yani ben ilk pozisyonu izlediğimde zaten tekrarını gördüğümüzde tamam dedim hani Allah Fenerbahçe'nin yüzüne güldü. Son dakika penaltı kazanıldı falan dedim. Çünkü bayağı hani şortu çıkıyordu Duran'ın neredeyse. Öyle bir çekme.
Hı hı.
Hani VAR'a da çağır ama ben bir şeyden şüphelendim. Çok net şekilde hani böyle yok dedi ilk gördüğü anda hakem. Çok net yani kendinden emin şekilde. Acaba dedim hani çağrılmayacak mı? Buna rağmen VAR'a da çağrıldı. VAR'da da o kadar az bir süre harcadı ki hani ben dedim tamam gördü hemen penaltı çalacak. Gördü hemen çalmadı ama çok enteresan bir şekilde.
<laughs>
Skriniar'a yaptığı açıklamayı çok merak ediyordum. Sırf dün bu gece bunun için hani geç yattım Skriniar'ın konuşmasını dinlemek için. Önce Duran'ın faul yaptığını söylemiş zannetmiyorum, yanlış anlamaysam hakem. Yani asla katılmıyorum. Duran'ın tam Duran'ın oyuncuyu çektiği bir kısım vardı. Orada oyuncu zaten Duran'ı çekmeye başlamış. O bir ikili mücadele olarak değerlendirilmeli. Ama ceza sahasında Duran'ın şortu çıkıyor neredeyse. Bunun nasıl penaltı verilmedi? Hani gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe bu penaltıyla muhtemelen hani 3 puan alacaktı. %80-90 penaltı gole çevirse 3 puan alacaktı. İlk 8 için çok büyük bir avantaj olacaktı. Çünkü bu sezon geçen sezon kadar güçlü değil UEFA Avrupa Ligi takımları. Hani herhalde muhtemelen en iyisi, en iyi takımı Aston Villa diyebiliriz. Geçen sezon çok fazla iyi takım vardı.
Hı hı.
Hani yine bence Fenerbahçe'nin ilk 8 şansını iyi görüyorum. Bence kalabilir. Tabii fikstüre bağlı. Fenerbahçe'nin neredeyse sıradaki rakiplerin hepsi şu an ilk 8'de. Midtjylland falan lider. Ferencvaros üst sıralarda. Aston Villa Fenerbahçe'nin önünde. İlk 8'e girebileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin ama şu var. E, Aston Villa maçı özellikle hani biraz daha hani gövde gösterisi yapacağınız maçlar. Fenerbahçe Nice ve Stuttgart maçlarında bunu yaptı zaten bence. Aston Villa maçında da yaptığı takdirde ilk 8'in en önemli maçı olarak görüyorum o maçı. Sen Fred'i sordun bana. Fred'in gördüğü sarı kartı.
Evet.
Fred de anlamadı zaten. Hani ne için sarı kart gördüm diyor.
Hı hı.
Sağına soluna falan bakıyor. Ben değil başkasına mı gösterdi falan diye. İnanılmaz bir standartsızlık vardı yani. Ben gerçekten anlamadım. Kimse anlamadı. Hani Tedesco'nun dün maçtan sonra hani hakem konusuna girmek istemeyip yani penaltı vermediyse penaltı değildir demesi. Anlıyorum hocayı. Sevmiyor böyle konulara girmeyi. Bahane üretiyor gibi görünmek istemiyor bence. Bizim toplumumuz pek alışkın değil hakem konuşulmamasına falan. O yüzden birkaç maç daha böyle şey olursa yadırganacağını düşünüyorum Tedesco'nun bu tavrının ben. Yani işte herkesin penaltı beklediği bir pozisyonda yine hakem konuşmadığında böyle bir şey denk geldiğinde sezon içinde taraftardan tepki bile görebilir bence bu konuda. Çünkü bizim toplumumuz seviyor dediğim gibi böyle işte hakem konuşulsun, nasıl diyeyim, böyle masaya yumruk vurulsun falan böyle şeyler bekleniyor.
Ama gerçekten Fenerbahçe'nin elinden çok önemli bir şansı aldı dünkü hakem. 9 puan çok önemli bir avantaj olacaktı. Hem de 3 takımımızın da Avrupa'da son 3 maçı kazandığı bir senaryo gerçekleşecekti. Hani 8 galibiyet bir beraberlik oldu. Bunu da ülke puanı olarak da bir ufak elimizden almış oldu hakem. Ama sağlık olsun. Bir puan normalde bence dünkü oyuna göre kötü değil. Fenerbahçe'nin çok iyi oynadığını düşünmüyorum çünkü. Bakalım önümüzdeki maçlarda Fenerbahçe'nin avantajı olduğunu düşünüyorum ama.
Yani bilmiyorum, çok mantıklı bir değerlendirme mi olacak ama bu pankarta izin veren bir sistemin bu böylesi bir ayan beyan pozisyonda penaltı kararı verilmemesi ne ben şaşırmıyorum açıkçası böyle bir sistemde.
Yani dün zaten hani Fenerbahçe'ye karşı sorumluluğu neydi UEFA'nın? İşte adil maç yönetilsin. Tribünlerde Fenerbahçe'nin hakları korunsun. Çünkü Fenerbahçe deplasman takımıydı dün. UEFA yani Fenerbahçe'ye karşı sanki böyle özellikle kışkırtılıyormuş gibi bir tavır içinde gördük UEFA'nın sorumlularını daha doğrusu. İşte hakem net penaltıyı vermiyor. Hani tartışmaya açık bir pozisyon değil. Öyle olsa zaten bu kadar isyan etmezdi kimse. İşte tribünlerde gördük o malum pankartı. Hepimizi rahatsız eden. Bilmiyorum. Ben de sana katılıyorum aslında. Hani bir yere kadar bütün takımlarımız için geçerli. Bir yere kadar belki yine gidebileceğiz ama sonrasında neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Daha önce çok büyük skandallarla karşılaştı bütün takımlarımız UEFA'da, UEFA organizasyonlarında. Sonuç olarak göreceğiz.
Ben son olarak bir de Samsunspor maçına da ufak bir değinelim isterim. Çünkü küçümsenmeyecek bir başarı. 3-0'lık bir galibiyet var dün akşam Hamrun Spartans karşısında. Nitekim Konferans Ligi'nde de liderliğe yükseldi temsilcimiz. Ülke puanından bahsettin. Nitekim bu başarı da ülke puanına direkt tesir eden bir durum. Ben ufaktan bir bakma şansı yakaladım. Yine Jose ki golü de var. Jose'yi de çok beğendim. Aynı zamanda Celil, Samsunspor'un oyuncusu Celil Yüksel.
Hı hı.
Umarım soyadını yanlış söylemiyorumdur.
Doğru doğru.
Sadece Celil diye not almışım çünkü. Ben beğendim kişisel olarak. Onları da tebrik etmek lazım.
Ya Samsunspor'un hani zaten şöyle söyleyeyim, bizim takımlarımızın konferans liginde üst sıralar oynamasını gerektiğini hep düşünüyorduk birkaç yıldır. Ama Samsunspor bunu gösteriyor. Çoğu zaman diğer takımlarımız sıkıntı yaşıyordu. Hani 3'te 3 gerçekten çok iyi. Hani dünkü takım biraz zayıf bir takım. Malta takımı hani. Ama normalde zayıf diye gördüğümüz çoğu takıma karşı bizim takımlarımızın zorlandığını görüyorduk biz. Samsunspor bir takımdan iyi ise onu net hissettiriyor sahada.
Bunun farkı da biraz şeye bağlıyorum. Çok çok dinamik bir hücum hattı var. Hani ön taraftaki hızlı oyuncular, arka taraf, onların arkasında, hemen arkasında Holse. Holse zaten bence müthiş bir oyuncu. Hani Samsunspor bizim ülkemizin, yani üç büyükler dışındaki takımları da olarak değerlendiriyorum. Holse bence harika bir oyuncu o standartlarda. Hatta Pablo Batalla vardı Bursaspor'da. O tarz bir etki yaratabileceğini düşünüyorum böyle giderse Samsunspor için. Tabii o şampiyon olmuştu. O <laughs> biraz çıtayı yükseğe koymuştu ama dün 3-0, 3 güzel sonuç.
Güzel bir sonuç.
Bundan önce Kiev karşısında alınan sonuç da çok güzeldi. Legia Varşova karşısında da 1-0 kazandılar. Hani zor maçlar bunlar. Tamam, Kiev biraz daha eski bildiğimiz Kiev gibi değil ama Varşova deplasmanında falan kazanmak hani kolay şeyler değil. Zaten bence artık 6 maç oynanıyor yanlış hatırlamıyorsam konferans liginde. Hani 9 puan ilk 8 için yeter diye düşünüyorum. Bundan sonra zaten büyük bir hata yapacağını düşünmüyorum Samsunspor'un.
Hı hı.
Ligde de iyi gidiyorlar. Bu arada onu da söylememiz gerekiyor. Hani bir oyun standartı var. Thomas Reis'in hakkını vermek gerekiyor. Gerçekten hani o tempolu Alman takımları gibi Samsunspor. Hani nasıl söyleyeyim? Karşınıza çıkmasını istemeyeceğiniz bir takım normal şartlarda. Hani diğer Avrupa takımlarının Samsunspor'a artık çekinceli baktığını düşünüyorum ben. Ligde de büyük takımlarımızın zorlandığı bir takım zaten. Samsunspor iyi bir yolda. Hani böyle isme para harcayarak kadro kurmuyorlar. Yani nokta atışı transferlerle kuruyorlar. Nokta atışı hoca getiriyorlar. Bundan önce de Markus Gisdol vardı. O da iyi bir hoca bence. Ama Reis'in daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Kadro yapısını korumaları, işte dediğim gibi nokta atışı transferler yapmaları. Belki Fenerbahçe ve Galatasaray bu kadar çıtayı bütçe olarak çıtayı aşmasaydı Samsunspor belki de Bursaspor gibi, Başakşehir gibi şampiyonluğa oynayabilirdi ama şu an biraz hani bütçe farkı çok olduğu için zor görünüyor. Yine de ilk üç yarışında olacaklarını düşünüyorum ligde de. Konferans liginde de inşallah finale kadar, şampiyonluğa kadar <laughs> gidebilirler temsilcimiz.
İnşallah hepimizin temennisi o yönde. Ahmet, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Efendim, Fanatik ekranlarında ekip arkadaşlarımdan Ahmet Şahbaz'la hem Viktoria Plzen Fenerbahçe maçını hem de ardından Samsunspor Hamrun Spartans maçını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.